Hadi bir baksın Tolga Bey hadi.
Dön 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 dön.
Tolga Bey tam iki koltuk altında da bezi. Hadi açsın göbüşünü Ponçuğum, hadi bakayım.
Oh.
Hadi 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 aç da <laughs> bunu da şimdi devirip yatırmak mesele.
Oh. Oh Ponçuk oh.
Ponçuk.
Hadi Ponçuk.
Tolga Bey iğne yapmadığı sürece Ponçuk aslında Tolga Bey'i seviyor.
Aferin. Aferin Ponçuk.
Ponçuk aç göbüşünü.
Aç.
Aç annem aç, oy oy oy, şu koltuk altına bir bakalım bak Tolga Bey.
Oh. Oh.
Ha. Tam tuttunuz şuralarda.
Heh, nerede? Dur bakayım.
İkisinde de aynı bezi.
Buraya mı diyorsunuz? Ha.
Yağ bezesi mi?
Beze beze.
Ama niye böyle iki yerden aynı yerden çıkıyor?
Ha, yağlı.
Bak burada da aynı. Bak elle Tolga Bey.
Bakıyorum buraya. Ha, şurada var.
Şuraya da bak.
Evet. Serbest.
Geziyor oynak.
Serbest olması
İyi mi kötü mü?
iyi bir şey.
Ha, iyi. Yağ bezesi değil mi?
Başka bir yerlerinde var mı?
Yok.
Şurada var bir tane. Şurada gördüm.
Ha, evet. Niye böyle birden çıktı çocuğumda?
Bu yaşlarda çıkıyor.
Yani hala biz karaciğer destek maması kullanıyoruz.
Evet. Bu karaciğerle alakalı bir durum değil.
Stresten olabilir mi?
Evet, o da olabilir.
Kız bir kork, bir kork köpekten, bir kork, çekil pericik.
Şurada bakıyorum. Aferin. Vallahi problemli değil.
Bir şey yapmak gerekiyor mu?
Yok, bunlar
Muayene ücreti var mı Tolga Bey?
muayene ücreti <laughs> alacağım şimdi ondan.
<laughs>
Kasaya geçireceğim onu şimdi.
Tamam tamam.
<laughs>
Oy sıpam benim. Tamam hadi, korkulacak çok bir şey yokmuş.